Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu haftaki bölümümüzde motorla Bursa'dan Samsun'a gideceğiz. Samsun'da arkadaşımın düğünü var. Onun düğününe uğrayacağım. Oradan yakın ileride birkaç tane asker arkadaşım var. Onların yanına uğrayacağım. Ya bu bölüm vlog şeklinde olacak. Şimdi eski çalıştığım benzine geldim. Benzin alacağım. Bundan sonra yola çıkacağım. Ya daha erken çıkacaktım da Eskişehir'in orada mezitler var. Mezitler gerçekten çok soğuk oluyor. Mesela biz öğlen sıcağında geçerken bile üşüyorduk. Hele bu saatlerde bilmiyorum. Donacağız biraz ama yapacak bir şey yok. Ya şu an yıllık izindeyim. Hani yere gidip 10 bin lira veya 20 bin lira para verip 3 gün 4 gün tatil yapmaktansa hani motorla hem yol yapıp, uzun zamandan beri zaten yol yapamıyordum. Hem yol yapıp farklı yerleri görmek bana daha mantıklı geliyor. Hem de arkadaşlarımı görmüş oluyorum. 4 yıldan beri 5 yıldan beri arkadaşlarımı görmüyorum. Bakalım onların yanına uğrayacağım. Toplamda ben bu tur boyunca 2000 kilometre falan yol yapacağım. Bakalım kim doğru tahmin edecek. Motorun ortalama yakıt tüketimini herkes aşağı yazsın. Ben kendi tahminimi söylüyorum. Yani şimdi çıkarken de zaten kilometresini yazacağım. Ortalama ben 4,5 litre falan yakar diye tahmin ediyorum. Çünkü radar olacak bazı yerler. Radar olduğu için basamayacağım. O yüzden 4,5 litre yakar diyorum ama şöyle bir şey var. Motoru ben servise götürdüm. Motorun şu an subapları sıkı gibi falan. Eğer hani subaplar sıkıysa motorun bir tık daha fazla yakar ama ben kendi tahminimi söylüyorum. 4,5 litre falan yakar. Hani bütün yaptığım yol boyunca. Ya bunu da ayrı bir video yapacağım ama hani ben şu an ilk videoda ben tahminimi söyledim. 4,5 litre yakacak. 100 kilometrede ortalama yakıt tüketimi. Şimdi benzinini alın, yola çıkacağım.
Evet arkadaşlar, ilk molamı verdim. 250 kilometre yaptım. Şimdi kahve içiyorum. Benzin doldurdum. Motor 9 litre yaktı. Yani ortalama yaktı. Manzara efsane gündüz. Motor da burada arkamda. Şöyle göstereyim. 650 kilometre daha yolum var bakalım. Kahvemi içeyim, yine yola devam edeceğim. Burada bir tane afacan var. Pis, pis, pis. Ankara sınırlarına girdik. Şimdi yeni bir mola verdim. Benzin alacağım. Bir de zinciri alacağım. Zincir biraz kötü oldu. Ondan sonra kaldığım yere devam edeceğim. Şu an 490 kilometre yolum kaldı. Ama yol güzelmiş ya. Dümdüz, bizim oralar gibi değil. Hiç viraj yok. Şöyle göstereyim. Bu ilerlerde çok radar oluyor mu?
Burada
Bir dakika abi.
Bir var. Bir hapı biliyor musun?
Yok abi.
Milangaz'ın ilerisinde var.
Tamam.
Milangaz'ı geçince yavaşla.
Tamam. Ondan sonra var mı radar çok?
Ondan sonra hiç yok.
Valla. Tamam.
Şey de var. Milangaz'ı görürsün. Milangaz'dan sonra yavaşla.
Tamam.
Temelli'den sonra hiç yok.
Şimdi hız sınırı kaç orada?
Nasıl?
Hız sınırı kaç? Sınır kaç? Hız
110, 120.
110, 120. Tamam. Eyvallah.
Çok mu sürat gidiyor?
200 kilometre 2 saatte girdim.
Oha, kamyon olmuş lan. He? Anlamadım ki. Vallahi ne bileyim, aradım ben seni ya. He? Sen yanına geleceğim ama dönüşü olacağım ben senin yanına. Aha. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Dün Ankara'dan sonra video çekemedim. Neden çekemedim? Abi çok yoruldum gerçekten. Hani yol bitmedi. Yani son 200 kilometre kala yol bitmedi. Bir de yolda kaza falan olmuştu. Yolu falan kesmişlerdi. Onları falan video çektim. Yol genel anlamda güzel geçti. Motor yordum derseniz hani Dominar'la bana kalırsa ben size şöyle söyleyeyim. Hani tek kalem 300-400 kilometre yol gidiliyor. 400 kilometre kadar motor yormuyor ama 400 kilometreden sonra gerçekten yorulduğunuzu hissediyorsunuz. Hani bacaklarım hala ağrıyor. Ama hani performans yönünde derseniz hani performans yönünde hiç hani çekiş kaybı falan hiç olmadı motorda. Mesela ortalama hızım 140-160 arası geldim. Radarlar vardı. 3-4 tane radarı yakaladım. Onlara özellikle video çektim. Ha bir daha buraya gelecek olsam nerelerde radar var hepsini öğrenmiş oldum. Gerçi radarların yerleri değişiyor ama olsun ya da. Ya genel anlamda yolculuk güzel geçti. Şimdi bakalım şeye geldik. Çarşamba Havaalanı'na geldik. Arkadaş buradan araba kiralayacakmış. Düğün arabası. Bakalım şimdi onu bekliyorum ben de. O da arkadaşım 207 var, onu kullanıyor. Daha önceden de kullanmışım arabayı. Güzel bu araba, hoşuma gidiyor benim 207. Ama 1.4, 1.6 olsa daha iyi olurdu. Bunların 1.6 90'lıkları var, onlar güzel. Evet arkadaşlar, şimdi fındık tarlasına geldik.
Fındık tarlası 2.
Baya güzelmiş ama.
Aynen. Tatillere çalışmaya devam. <laughs>
Ama manzara efsane ya.
Amına koyayım.
Abi konuş.
He?
Dostlarımız geldi. Ne söyleyeceksin sizinkilere?
He?
Sizinkilere ne söyleyeceksin?
Bir şey söylemeyeceğim. Ne söyleyeyim? Tatil yapıyorum ben burada.
İyi mi?
İyi. Sabah akşam eğitim.
Evet arkadaşlar, bugün bayağı yoruldum. Sabah Samsun'dan çıktım. Ondan sonra Amasya'ya gittim. Benim bir arkadaşım vardı askerde. Onun yanına uğradım. Oradan Çorum'a geldim. Çorum'da bir iş arkadaşım vardı. Onun yanına Kenan'ın yanına geldim. Şimdi onların köy evindeyiz. Köyün ismi çok değişik ama. Neydi köyün ismi?
Çorum, İskilip, Aşırı Arnavutköy.
<laughs> Bayağı yorulduk ama bu Çorum'dan sonra bu köyün arasındaki yol bayağı bir kötüydü. Hani yollar, tırtıklar vardı, yol çalışmaları falan vardı. Bayağı yorulduk. Şimdi biraz dinlenelim. Video elimden geldiği kadar çekebildiğim kadar çektim. Bakalım bunları da şey yaparım. O Amasya'da uğradığım şeyin videonu kamerayla çektim. Askere işte kamera soktuk. Onunla çektim. Bakalım onları da bu videodan önce veya sonra bir şekilde koyarım. Bundan sonraki rota Kırşehir'e. Kırşehir merkeze gideceğim. O da Osman'ın yanına uğrayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi saat 6.30'a geliyor. Şöyle saati göstereyim. Bir dakika. Şimdi buradan çıkıp Kırşehir'e doğru gideceğim. Motora da eşyaları bağladım.
Evet arkadaşlar, şimdi Kırşehir sınırlarına girdim. Osman yanına geldim.
Merhaba.
Osman sağ olsun banyo yaptım, şimdi de yemek şey yaptı. Yemeğimizi yedik. Bakalım şimdi yemek yedikten sonra birazdan dolaşmaya çıkacağım. Kırşehir nasıl bir yer? Nasıl, güzel mi Osman Kırşehir?
Çok güzel bir yer.
Vallahi.
Tarihi, doğal güzellikleri olan bir şehrimiz.
Merak ettiğim birkaç yer var, bakalım oraya gidebilirsem orayı da çekeceğim. Bu Neşet Ertaş'ın müzesi var değil mi burada?
Aynen.
Neşet Ertaş'ın müzesine falan gitmeyi düşünüyorum. Bakalım bir yola çıkayım. Büyük ihtimal motora çıkarmam. Hani biraz da yürüyerek gezmek istiyorum, bakalım nasıl. Bayağıdan beri yürüme bacaklarım arızalı, otura otura. Biraz yürüyeyim bakayım.
6 günlük Türkiye turu bitti. Şimdi Bursa'ya doğru yolculuğuma çıkacağım. Motoru bu şekilde yükledim. Osman teşekkür ederim şimdiden.
Rica ederim amcaoğlu, yolun açık olsun.
Çok güzel ağırladı. Gezdim buralarda. Bakalım artık Bursa'da açarım ben kaydı.
Beraber gezemedik ama.
Olsun, bir dahaki sefer artık.
İnşallah.
Bakalım ben Bursa'da açarım büyük ihtimal kaydı.